Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. C J ile birlikte maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Mad Dog'un malikanesinin olduğu yerdeyim. Burası bizim de olmuştu aynı zamanda. Hemen sizlere haritadan yerini göstereyim. C J yazıyor. Ee, bu görevi alacağım arkadaşlar. Los Santos bölgesindeyiz. Hemen bir de L tuşuna basalım. Oradan da göstereyim. Şu görevi alıyorum. Görmek isteyen arkadaşlar için gösteriyorum. Kırmızı noktaya gidiyoruz ve görevimizi başlatıyoruz.
I don't care how, I care when. As in now, you hear me? Hey man, what the...
Ulan arkadaş, bu adam nasıl giriyor içeri? Nereden geliyor ya? Bak bak hareketlere bak.
Hello, boss man. Taking care of business, I see.
Toreno, fuck you. I almost lost my life out there.
Evet, artık C J'in canını fena halde sıkmaya başladı bu iş.
I got just one tiny little thing for you to do, and then I'm out of your life forever.
Çünkü sürekli bir şey istiyor ve Sweet hala içeride.
You know what? I'm tired of your fucking little job.
C J'in canına tak etti arkadaşlar.
Ah, will you stop? It's just pathetic. Come on, you're embarrassing yourself. Come on, put it down. Don't be ridiculous, okay? Hey, I got a little surprise for you here. You ready for this? Huh? Answer it.
Hello?
Carl, it's me, Sweet.
Oh, sweet.
I don't know what happened. They just released me. No idea what's going on. But I'm in the square outside the precinct in Commerce.
All right, you hold tight. I'll be right there.
Evet arkadaşlar, görünüşe göre Sweet serbest kalmış.
All right.
Adam da onun için buraya gelmiş sanıyorum ki.
So what was that little job you was talking about, Toreno?
I just want you to go pick up your brother. Get out of here.
Aynen, nihayetinde serbest bıraktı. O da C J'ye verdiği sözü tuttu. Artık bıraksın zaten, yirmi tane görev yaptık neredeyse ya. Ortada bir şey yok. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken Sweet'i hapishaneden gidip alacağız. Serbest bırakmışlar. O G Loc'u aldığımız yere gidiyoruz arkadaşlar sanıyorum ki. Bir bakalım bir daha haritadan. Evet, aşağı yukarı oralarda bir yerlerde gidince görmüş oluruz. Hemen şuradan aşağı doğru inelim. Bir önceki görevde hatırlarsanız askeri gemiden jet kaçırmıştık ve casus gemileri yok etmiştik bu jetle. Sonunda Toreno sözünü tuttu ve C J'in kardeşi Sweet'i serbest bıraktı. Yani serbest bırakılmasını sağladı ya da her neyse.
Evet arkadaşlar, O G Loc'u aldığımız yere geldik. Buradan tahliye oldu sanıyorum ki. Kırmızı noktaya doğru gidiyoruz.
Hang on tight.
Ve küçük bir ara sahne.
What's up, bruh?
Hey, what's up, man?
Nihayet iki kardeş
How you doing, bruh?
I'm all right, man.
birbirlerine kavuştular.
Hey, man, we off to our new spot. We got a mansion, sweet. We've been putting in work, and shit is going well. We got a stake in the casino. We got some insane shit in Fierro. We get into the rap game. Hey, man, let me get you some new clothes. Come on.
New clothes? Nigga, what the fuck is this bullshit?
What you mean, man? What's mine is yours, and you know that.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Sweet içeri girdiğinden beri C J bir sürü görev yaptı, bir sürü insanla tanıştı ve hayatında bir sürü yenilik oldu.
You never did get it, did you, Carl? I need to go check on things in the hood. Man, that's the problem. You always a perpetrator, running from what's real.
Haliyle şimdi bunları da kardeşiyle paylaşmak istiyor ve ona söylüyor.
Hey, man, shit's fucked up there. You don't want to be in the hood.
No, that's exactly where I want to be.
San Fierro'ya gidelim diyor. İşte bak diyor, artık diyor bir kasinomuz var diyor.
What you done for our hood?
Man, what the hood done for me?
Güzel bir mansiyonumuz var diyor. Yani Mad Dog'un malikanesinden bahsediyorum.
Always dragging me down. Ever since I got out the hood, shit been crack.
Ee, ne bileyim çok güzel bir hayat var. Gel sana yeni elbiseler alalım falan filan diyor.
That's everybody's dream to get out the hood.
Fakat Sweet bu duruma birazcık e, ters bakıyor.
Man, you sound just like Smoke right now.
Yani bu duruma pek e, sevinmedi. Paradan daha farklı değerlere önem veriyor arkadaşlar.
All right, man. Hard. I'm gonna show you what's going on in the hood.
İki kardeş biraz farklı. Burada bir ayrım var.
You gotta understand, shit's all fucked up now, dude.
Şöyle ki C J yeniliklere açık birisi.
Yeah? What you want, it ain't around here no more.
Fakat Sweet öyle değil arkadaşlar.
Let's take me to Mama's house.
Sweet biraz daha böyle e, mahalle kültürü, mahalle kavramı e, olan bir insan. Yani mahallesi onun için her şeyi. Uzun süredir kendisi hapiste. C J'de Las Venturas, San Fierro gezip duruyor bildiğiniz gibi. Bu süre zarfında Grove Street, yani kendi mahalleleri çok boşta kaldı arkadaşlar. Kendi mahallelerinin boşta kalmasıyla birlikte Ballaslar da mahalleye egemen oldu, sahip çıktı. Yani artık Grove Street Ballas'ların eline geçmiş durumda. Bu da tabii ki Sweet'i bir hayli üzüyor. Çünkü dediğim gibi onun için mahallesi her şeyi, yani öyle San Fierro'da, Las Venturas'ta, kasinolarda hiç gözü yok. Sadece mahallesinde olsun yeter.
Hey, yeah, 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 what, yeah, what about this blender? It's, it's really good. It's, it's, it sort of works.
Man, what the fuck? That's Mom's blender.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ballaslar mahalleyi ele geçirmişler.
Look like Baseheads took over the spot.
C J ve Sweet'in yokluğunda tabii ki burası başıboş kaldı.
Let's go home.
This is home, man.
Grove Street Families çetesi de dağılmış durumda.
Get these fuckers out of Marltown. You was born in there.
Yani bu çeteye bağlı diğer arkadaşlar da mahalleye sahip çıkmamış.
Damn.
Neden? Çünkü başlarında kimse yok. Bizim yapmamız gereken de mahallemizi tekrar geri almak. Yani Sweet'in istediği bu tabii ki de. Dediğim gibi gözünde ne Las Venturas var ne San Fierro var. Ve mahallede kaçakçılar var arkadaşlar. Bunları önce mahalleden temizlememiz lazım. Harita üzerindeki kırmızı noktalara gidiyoruz.
Karşımda bir tane var mesela. Bunların hepsini haklıyoruz. Bunlar kaçakçılık yapıyorlar.
Go get my motherfucker.
Bizim mahallemizi de sarmış durumdalar.
This it?
Sweet de bizimle birlikte geliyor. Evet, bir tane burada var.
That motherfucker.
Bayağı da para çıkıyor bunların üstünden ya.
Come on, man, keep up. Hey, pay a nigga.
Belki de kaçakçı olduğu için. Sweet'i kaybettin, onu bul tekrar al diyor. Sweet'le beraber gitmemiz gerekiyor arkadaşlar.
I'm straight.
Bu da mesela bir kaçakçı.
That's more than my retirement fund.
Bayağı parası var bunların. Paralarını alalım tabii ki de.
Hey, what you waiting around for? Hey, man, you best check that motherfucker. Send them ducats over here. Hey, over here, come on, keep up. Oh, look at that.
Evet, bu da sonuncu arkadaşlar. Hepsini haklamış olduk.
Hey, give me that paper. Hey, dude, keep up.
Mahallemizi kaçakçılardan arındırdık. Ama başka bir sorunumuz daha var. Tabii ki de ballaslar.
This all you giving me?
Bölge hala onların elinde. Harita üzerinde zaten mor renkte olduğunu görüyorsunuz. Şimdi yapmamız gereken ballaslara bulaşıp bir çete savaşı çıkartmak.
That's mine.
Burada birkaç tane ballası hakladık. Harita üzerinde kırmızı olarak yanıp sönüyor şu anda, fark ettiyseniz. Kendi bölgemizi tekrar geri alacağız. Nasıl? Bu gelen bütün ballasların hepsini haklamamız gerekiyor. Evet, bir tane araba geldi.
Party time, fool. Oh, yeah, that's right.
Ne kadar ballaslı varsa hepsini haklıyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken bu.
You gonna say something?
Şurada bir tane kalp var.
This it?
Bir tane çelik yelek var. Bunları alacağım. Çünkü gelmeye devam edecekler.
Back off.
Sweet de bize yardım ediyor. Ama tabii ki de işin çoğunu biz hallediyoruz.
Pay a nigga.
Sweet'in de bir sağlık seviyesi var sağ üstte.
Come on, man, keep up.
Ona bir şey olmaması gerekiyor.
Kill them homeboy.
Yani adamlar daha gelmeden haklarsanız işiniz biraz kolay olur. Çok dibinize kadar gelmesini beklerseniz çatışmanın ortasında tek başınıza kala kalırsınız.
Go blast them fools.
Güzel kaçıyorsun ya. Güzel kaçıyorsun ama.
All right, man, let's get out of here and go see Kendl.
Kendl can come see me right here at her home.
Evet arkadaşlar, C J ve Sweet'in yokluğunda Ballaslar tarafından ele geçirilen mahallemizi tekrar geri
But it ain't nothing here no more.
Rome wasn't built in a day, nigga.
aldık. Artık Grove Street bizim. Bakalım iki kardeş bundan sonra neler yapacak hep birlikte göreceğiz.
My brother could be a real pain in the ass.
Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.